Stalker iki Ukrayna-Rusya savaşı sırasında geliştirilip mucizevi bir şekilde çıkışını yaptı. Oyunu çıkarmalarını takdir etmekle beraber acele ettiklerini ve birkaç ay daha cilalasalardı müthiş bir oyun ortaya çıkarabileceklerini düşünüyorum. Bu arada benim incelemem oyunun bugları vesaire ile ilgili değil, çünkü oyun hatasız da olsa bana bir noktada hitap etmedi. Yani burada bug konuşmak yerine biraz daha oyunun dizaynı ile ilgili konuşacağız. Bu aralar bir şeyin ciddi farkına vardım. Oyunlar yarım yamalak çıkıyor. Bakın mesela Star Wars Outlaws. Çıkışından sonra oyunu bildiğim baştan yapacak update'ler gelmiş. Oyunun bazı gizlilik bölümleri çıkarılmış, headshot olayı falan değişmiş. Bayağı bir şey değişmiş oyunda. Başka bir örnek Rogue Prince. Oyun bildiğin remake olmuş. Çıkışında oynayan biri olarak tekrar baktığımda ben ne oynadım lan diyorum. Şuna baksanıza nasıl değişmiş görselliği. Benim gibi açgözlülük yapmak yerine bence oyunun düzelmesini bekleyin. Hem bu sırada oyun indirime de girecektir. Yani oyun dünyasında bir oyun çıktıktan altı ay sonra mı oynamamız lazım artık anlamıyorum. İncelemenin ilk üç başlığı yıldız kırma sebeplerim ve kırık madalya alma sebebi. Sonrasında ise neden oyundan keyif aldığımı anlatıyorum. Fakat bu kadar hata varken yüksek yıldız veremezdim. Oyunda hatalar ve dizayn problemleri olmasa beş yıldızlık bir oyun bile olurdu. Normalde hem hata hem dizayn problemi olan oyunlara, hatta bu oyuna yarım yıldız maksimum bir yıldız yakışırdı. Yine de core oynanış, stalker olma hissi eşsiz bir deneyim olduğundan kırık madalyanın en tepe puanını veriyorum. Yani iki yıldızla kırık madalya alıyor. Bu arada madalya sistemine ne anlatıyor bu diyorsanız madalya sistemi videosuna bakabilirsiniz. Öncelikle yapacağım inceleme bazı Stalker fanlarının canını sıkabilir. İlk kez Stalker oynayan biri olarak iki bin yirmi dörtte çıkan bir oyunun iki bin yedide çıkan ilk oyun gibi old school olması bana pek hitap etmedi. Sanki eski oyunların aynı mekanikle daha iyi grafikli hali gibi hissettiriyor. Oyun zamanınıza hiç acımıyor. Saatlerce boş boş yürümek, angarya işlerle uğraşmak, görevin gösterilen yerinin hatalı olması ve saatlerce görev yerini aramak, açıklayıcı olmayan görevlerde N P C'lerin yerini tahmin etmek, hatta bir base'e girmek istediğimde bile saatlerce oranın kapısını aradığım oldu. Şaka gibi. Hatta çıkışta da kapı yar-, yarım saat bir yerden çıkmaya çalışmıştım kapısını bulamadığım için. Bir de oyunda sürekli manuel save almanız lazım. F beş, F sekiz tarzı. Benim bir noktada bu da bug'a girmişti. Bildiğin kafayı yiyordum artık çünkü oyunun otomatik save'i aşırı derecede kötü. Ben de görevler bittiğinde yenisi başlamadığı için oyun sürekli çatışmadaymışım gibi davranıp save almamı engelliyordu. Bug kısmında buna değineceğiz. Oyun bug ve glitchlerden geçilmiyor. Zaten bu bariz. Oynadığım oyunların toplamından daha fazla bug oldu bu oyunda. T-pose, kapıdan geçen N P C'ler, kapanan yapay zeka falan,
お前はもう死んでいる。何？
bunlar dert değil. Hayatımda hiç single player bir oyunda input lag ve ping yaşamamıştım. Bunu da geç. Oyun kıran buglardan birisi benim ana görevim tamamlandı gözüküp yeni görevi başlatmıyordu. Mod kurup konsoldan ana görevleri komut yazarak başlatıyordum. Oyunu bitirebilmek için ciddi emek harcadım gerçekten. Optimizasyon modları, konsol komutu girmek için modlar, çökme problemleri vesaire. Oyunu komutla baştan yazmadığım kaldı bir tek. Oyunun son görevinde ışınlanması gereken bir N P C o konuma gelmiyordu mesela. Oyunun hızını arttırarak bir anda oraya fırlamasıyla çözdüm. Bu sayede oyunu bitirebildim. Geldik en önemli kısma. Oyundaki hatalar ve bug'lar düzelebilir ama burası düzelmez. Oyunda enerji, ağırlık, para döngüsü gibi kavramlar var. Hepsi de açık dünya keşfe bağlanıyor. Burada problem ise açık dünyanın kendisi. Oyunun tüm görevleri lineer şekilde ilerlerken ortada bomboş bir açık dünya var. Burada saçma sapan anomaliler var. Sizi yavaşlatıp hasar veriyorlar.
Zaman kaybı. Random çeteler saldırabiliyor. Kaynak ve zaman kaybı. Hiçbir loot olmayan yaratıklar saldırıyor. Zaman ve vakit kaybı. En azından deri, diş gibi şeyler düşürüp satışını yapabilirdik mesela. Ve yürüyoruz. Saatlerce yürüyoruz. Oyunu altmış saat oynadım. Nereden baksan on saati yürümüşümdür. Yolumu bulma çabası hariç. Onu da eklersek oyunun yarısı zaten görev, stash vesaire aradım. Bir de kapıları aradım. <laughs> Toparlarsak açık dünyamız var. Yan ve ana görevler var. Stash'ler ve bölgeler var. Stash ve bölgeler keşif kısmı ve açık dünyayı var eden kısım. Dümdüz göreve koşarsanız zaman ve kaynak kaybetmeden oyunu ilerletebilirsiniz. Ama gideyim bazı bölgeleri göreyim, keşif yapayım, loot kasayım derseniz zarara uğruyorsunuz. Design hatası burası işte. Stash işaretlediniz, yola çıktınız. Enerji bitip durduğu için zaten uzun süren yürüme seansı daha da uzuyor. Vardıktan sonra yaratık veya askerlerle savaştınız. Silahlar ve zırhlar hasar aldı. Can, enerji içeceği vesaire harcadınız. Çıkan loot yüzde doksan ihtimalle bunu karşılamıyor. Bazen güzel zırh ve silahlar çıkıyor fakat oyunda inat edip neredeyse tüm stash'leri açtım ve sadece üç beş tanesinden güzel eşya çıktı. Ha bir de kilitli olanlar var. Koskoca açık dünyada denk gelip anahtar bulacaksınız da oho. Neyse, loot'umuzu yaptık. Bu sefer ağırlık devreye girdi. Üstümüzü boşaltmazsak daha yavaş yürüyoruz. Bu sebepten gidip üstümüzdekileri bir satmak istiyoruz. Satamazsak karakter neredeyse yürüyemiyor. Hatta full dolunca duruyor. Satmaya giderken de ağır bir şekilde gidiyoruz. Satıp hafifliyoruz. Sattığımızda aldığımız para tamamen tamire gittiğinden zarara giriyoruz. Sonraki loot'a hafif bir şekilde gidip tekrar ağırlaşıyoruz. Yani keşif yapmayı ağırlık ve tamir gibi negatif etkilerle zorlaştırıp bir de boktan bir loot verdiğinden o keşif hiçbir yaramıyor. Yani zaten gittim oradan aldım loot'u tamir parasına geri veriyorsun. Oraya giderken yavaş yavaş <laughs> gidiyorsun. Geliyorsun, hafifliyorsun, tekrar ağır bir şekilde çoğalıyorsun. Yani kendini counterlıyor aslında loot sistemi. Zaten haritada işaretli olan yerlere gittiğinizde çok yüksek ihtimal stash'i bulamayacaksınız. Çoğu zaman tam üstünde dursanız bile sizin altınızdaymış gibi gözüken lootlar var. Yerin dibine mi girelim? Ya da saçma sapan bir yükseklikte vesaire oluyorlar. Çok komik bir şey daha var. Oyunda hiç stash ve bölge keşfetmezseniz bile ana görevde zaten üstünüze hayvan gibi loot atılıyor. Yani çevre vesaire güzel görünüyor ama stalker hissini alacağım diye ağırlık, enerji ve paradan işkence çekeceğime açık dünya olmasın. Lineer gitsin, daha çok keyif alırım. Diğer loot türümüz de artifact avı. Bunlar da random anomalilerin içerisinde şansa denk geliyor. İnternetten bakmadan arayacaksanız denk gelmeniz lazım. Aynı stash anahtarları ve şifreleri gibi. Oyunda Deluxe ve Ultimate ödülleri de keşif ile geliyor. Yani keşiften yana bir sorun yok ama dediğim gibi enerji, ağırlık ve para keşfi imkansız hale getiriyor. Ağırlık yapmasın diye aldığım loot'u atmak zorunda kalıyorum. Bir de zorluk olayı var. Oyun standart zorlukta bile aşırı zor. Yapay zeka dengesiz. Duvarın içinden falan vuruyor. Gizlilik desen hak getire. Yaratıklar gereksiz yüksek canlı. Bir şey aramak saatler sürüyor. Oyun single player olmasına rağmen input lag ve gecikmeli ping değeri var. Yani arkada bir upload falan başlatırsanız iyice hissedersiniz o değeri. Düşman hızlı hareket edip koşarak vuruyor. Bunun karşıtı bizim silahlarımız inanılmaz sekiyor ve mouse gecikmesinden zaten imleci adamın üstüne bile koyamıyorsunuz. Gamepad'ini oynayarak çözdüm ben. Bir de bomba var. Oyunu Ukraynaca oynuyordum. Ya da Ukrayna dili mi denir ona? Granado diye bir laf var. Hala kabuslarıma giriyor. Her saniye anlaşılmayan bir yerden bomba yiyorsunuz. Adam sizi gördüğü anda bomba <laughs> atmaya başlıyor. Sizi çok uzaktan görse bile oradan Bomba atmaya başlıyor bir anda ya, durup dururken. Emisyon denen bir lanet var. Dünya bazen renkli olup kırmızıya dönüyor. Bu sırada sığınakta beklemeniz gerekiyor. Bir keresinde stash kovalarken denk geldi ve sığınak uzak olduğu için hiçbir şekilde yetişemedim. Save load atmam gerekti. İşi gücü bırakıp oyunu on dakika geriye aldıktan sonra beş dakika yürüyüp sığınağa gittim. Orada da beş dakika bekleyip Instagram'da takıldım. Sonra on dakika geri loot yerine döndüm. Yani bok yoluna otuz dakikamı aldı oyun. Bu atmosfere sokmak mı? Bence zaman kaybı. Zaten oyun bol bol mola verdirtiyor sağ olsun. Crash yediğinizde tekrar açıp gölge beklerken mola veriyorsunuz. Oyun bazen şişip on F P S oluyor. O zaman restart atarken mola veriyorsunuz. Emisyon gelince mola veriyorsunuz. N P C ve görevimi vermeye karar verene kadar beklerken mola, say say bitmez. altmış saatin yarısı bomboş geçti. Peki neyi beğendim? <laughs> Evet, biraz da olumlu konuşalım ama yüzde onu falan herhalde bu. Oyunda stalker olmak eşsiz ve çok keyifli bir deneyim. İstediğimiz gibi seçimler yapıp kafamıza göre davranmak, istediğimiz kişilere saldırabilmek, silahlar bulup dizmek, loot yapmak ve oyun en sevdiğim görev dizaynına sahip. Görev alıp kendi seçimlerimize göre ilerleyip belli bir noktaya gidip işi yerine getirmek. Fakat hepsi dengesiz çalışıyor. Ben de modlarla dengeledim. Ama modlara gelmeden önce diyaloglara bir bakalım. Burası nötr bir kısım. Diyalogları beğenmekle beraber vardıkları sonları beğenmedim. Oyunun nihai sonları da buna dahil. Karakterler de çok az akılda kalıcı. Hiç akılda kalmıyor diyemem ama önceki oyunlardaki karakterler dışında yeni eklenenlerle pek bağ kuramadım. <laughs> Zaten önceki oyunlarda oynamamıştım. Konsol komutu girme modu ana görevlerin başlamadığından oyunu bitirebilmem için zorunlu bir moddu. Onun dışında oyunun otuzuncu saatinde artık bunu alıp ağırlık olayını tamamen kaldırıp enerjiyi biraz daha dengeli hale getirdim. Bu sayede altmışıncı saate kadar oynayabildim. Bir de oyunda yaratıklar inanılmaz saçma can değerlerine sahip ama onu ellemedim. Zaten ağırlık olmadığından sınırsız envanterim var ve istediğim kadar kaynak taşıyabiliyorum. Ama ona rağmen zordu. Üstümde olması gerekenden çok çok daha fazla can olmasına rağmen ecel telleri akıttım. Oyunun ilk bölgesi ana görevden giderseniz bir iki saatte yeni bölgeye geçiyorsunuz. Ben on beş saat ilk bölgede stash kovaladıktan sonra artık stashleri almamaya karar verdim. Sonra dedim ki madem almıyorum, elimin altında hile varken bir bakayım şu kalan stash'lere. Hileye rağmen bazılarını zor buldum. yüzde doksandan can ve vodka çıktı. Kalanlardan da zırh ve silah. Yani belli zırh ve silah veren stash'ler haricinde diğerlerine gitmenize hiç gerek yok. O stash'lere ya internetten <laughs> bakın ya da hiç gitmeyin. Ki bazılarına zaten yol üstüne denk geliyorsunuz. Görev diyor ki ben şuraya stash bıraktım, git bir al diyor. Oraya gidince de silah veya zırh buluyorsunuz. Yani göreve giderken denk gelen stash'ler yeterli oluyor genelde. Şimdiki ben olsam açık dünyada ne gezerdim ne stash kovalardım. Zaten haritadaki soru işaretlerine gidince de çok önemli bir şey bulmuyorsunuz genelde. Ana görev, yan görev, yol üstü stash'leri kafi. Onun dışında son bölümde zaten stash'lerin toplamından <laughs> çıkan can ve enerjiyi tek bir odada veriyor size. Sonuç. Oyunda dizayn hataları ve bug'lar olmasa inceleme bir paragraftan ibaret olurdu muhtemelen. Stalker olmak güzeldi vesaire deyip geçerdik. Loot ve çalışma kağıt üzerinde aşırı keyifli. Stalker olmak eşsiz bir deneyim fakat oyundaki hataları bile bir kenara koyarsam ana dizayn çok kötü. Oyunun old school dizaynı da yorucu ve çoğu zaman baş ağrıtıcı bir deneyimdi. Keşke altmış saat yerine sadece on beş saat ana hikaye araştırsaydım. Çünkü bazı ana görevler olması gerektiği gibi çalışıyor ve güzel işliyordu. O zaman ciddi anlamda oyundan keyif alıyordum. Fakat sadece oyunun beş saati bunlardan ibaretti. Selamlar, ben gelecekten geliyorum. Şu anda videonun editi bitti. Ben incelemenin editi üzerinde çalışırken oyuna bayağı bir yama gelmiş ve dediğim her şeyi fixlemiş adamlar. Input lag'den tut o design hatası dediğim işte ağır git gel, parayı tamamen silah harca falan hepsi çözülmüş. A I tarafında geliştirmeler, fazla canlı dediğim yaratıklara dengelemeler, optimizasyon ve crash problemleri. Kısaca videoda negatif ne söylediysem hepsi olması gerektiği hale gelmiş. Tabii kağıt üzerinde böyle. Ben tekrar oynamam ama benden sonra girecekler benim kadar işkence çekmeyecektir muhtemelen.